Hepinize merhabalar dostlarım. Yeni bir Tron Bulut Madenciliği sitesiyle daha karşınızdayım dostlarım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Öncelikle bizden bir adet e-posta adresi, daha sonra giriş şifresi ve para çekme şifresi olacak şekilde iki adet şifre isteniyor. Bu bilgileri girdikten sonra dostlarım kaydol butonuna tıklıyoruz. Alttaki davetiye kodu kısmına hiçbir şekilde ellemiyoruz, yoksa kaydımız başarılı bir şekilde oluşmaz. Şöyle benim bir adet hesabım var. Oturum aç butonuna tıklıyoruz. E-posta adresimiz isteniyor bizden. E-posta adresimizi giriyoruz buraya. Daha sonra giriş şifresi isteniyor. Şöyle giriş şifremizi girelim. Gördüğünüz gibi dostlarım başarılı bir şekilde hesabımıza giriş yaptık. Üstteki bildiri butonuna tıklıyoruz. 3. ayın 4. gününde açılmış sistem. Şu anda biz 3. ayın 14'ündeyiz. Yani 10 günlük bir sistem dostlarım. Şöyle ajans geliri falan filan mevcut. Gelip tıklayabilirsiniz. Bakın günlük olarak %2.8'lik bir para çekme miktarı varmış. 5 ile 10 bin mi 1000 tron arasındaki yatırımlara sanırım 10 bin. 5 ile 10 bin arasındaki yatırımlara 2.8, 10 bin ile 100 bin arasındaki yatırımlara %3, 3.5, 4, 5 diye devam etmekte. Şöyle ana sayfaya gelelim tekrardan. Paylaş kısmından arkadaşlarınızı davet ederseniz yatırımlarından komisyon elde edeceksiniz. Adresinizi kopyalayarak arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ticaret kısmına gelirsek de dostlarım gördüğünüz gibi burada günlük %5'lik bir kazanç veriyor. Tabii ki de bu miktarı çekemiyoruz. Günlük olarak toplama işlemlerimizi buradan gerçekleştirebiliriz. Ana sayfaya gelelim tekrardan. Bu arada 8000 tronluk bir bakiye verdi. Tabii ki de bu bakiyeyi çekemiyoruz. Yatırdığımız tutara göre günlük çekim miktarımız olacak. Videonun başında da bahsettiğim gibi. Uygulama kısmından da uygulamayı indirebilirsiniz dostlarım. Bu arada davet ettiğiniz arkadaşlarınızın yatırımları promosyon kısmına düşecektir. Komisyonlarınız yani. Şöyle para yatırma kısmına gelelim. Bizden bir adet, ya bize bir adet adres verdi dostlarım. Minimum 5 tron isteniyor gördüğünüz gibi. 5 tronun altından bir yatırım yaparsanız sisteme bağış olarak gidecektir. Şöyle cüzdanımıza giriş yapalım. Gördüğünüz gibi dostlarım cüzdanımıza giriş yaptık. Gönder butonuna tıklıyoruz. Adresimizi giriyoruz ve 20 tronluk bir yatırım gerçekleştireceğim. Bakalım kaç dakika içerisinde ödemesini gerçekleştirecek. Doğrula butonuna tıkladım. Şimdi bizden şifremiz isteniyor. Şöyle 20 tronumuzu gönderdik. Hesaptan çıkması bekleniyor. Gördüğünüz gibi dostlarım 20 tronumuz hesabımızdan çıktı. Şarj tamamlandı butonuna tıklıyoruz şimdi. Hesabımıza düşmesi için başarıyla gönderildi dendi.
Bu arada hesabınızda düşüp düşmediğini bu kısımdan görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi TRX depozitosu 0 yazıyor. Hesabımıza düşsün dostlarım. Videoya devam edelim. Şöyle tekrardan şarj tamamlandıya tıklayalım. Hesabımıza düşsün dostlarım. Videoya devam edelim. Şöyle 20 tronumuz hesabımıza ulaşmış dostlarım. Çekilme kısmına geliyoruz para çekmek için. Adresimizi yapıştırıyoruz buraya. Daha sonra bizden güvenlik şifresi isteniyor. Buraya da günlük çekim miktarımızı yazacağız. Şöyle kopyalayabiliyor muyuz? Hayır. Şöyle 0.56'yı yazdık. Onayla butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir doğrulama kodu isteniyor bizden. Bağlantıyı aç diyerek kodunuzu kopyalıyor ve çıkan bağlantıya kodunuzu gönderiyorsunuz. Para çekme işlemleriniz açılıyor. Şöyle açalım hemen. Kodumuzu kopyalıyoruz. Daha sonra bağlantıyı aç diyerek Telegram adresindeki arkadaşa kodunuzu gönderiyorsunuz. Şöyle gönderimimizi sağladık dostlarım. Şimdi dönüş yapmasını bekleyeceğiz. Dönüş yapsın, videoya devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım hemen onaylandı hesabımız bir dakika içerisinde. Sitemize tekrardan giriş yapıyoruz. Çekilme kısmına geliyoruz. Adresimizi yapıştırıyoruz. Daha sonra bizden güvenlik şifresi isteniyor. 0,56'yı yazdıktan sonra onayla butonuna tıklıyoruz ve para çekme işlemimiz başarıyla gönderildi dendi. Şöyle bakiyemiz hesabımıza ulaştı dostlarım 0.56 olarak. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.